Herkese merhaba arkadaşlar. Araç içi ve klima koku giderici sprey, yani koku bombası araçlar için. Yaklaşık bir 3 ay önce bir tane denedim arkadaşlar. Bayağı faydası oluyor araç içindeki kokulara. Klimalı araçlar için arkadaşlar aracı çalıştırıyoruz. Klimayı en soğuk ayara alıp fanın hızını da en yükseğe ayarlıyoruz. Hava sirkülasyonunu araç içi moda getiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında ürünü sağ ön yolcu ayak kısmına konumlandırıyoruz. Yani bu kısma, klimalı araçlar için. Ürünün düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Aktif hale getirdikten sonra araçtan iniyoruz. Bitmesini bekliyoruz. Bir 15 dakika araç çalışıyor. Benim aracım da bildiğiniz gibi klimasız arkadaşlar. Yani ben direkt normal kaloriferli. Direkt açıp şurada arkadaşlar bir mandal var. Mandala basıyoruz. Araçtan aşağıya iniyoruz. Kendi kendine bitiyor bu sprey. İnternetteki fiyatı da 15 TL arkadaşlar. Yani 15 TL'ye aldım. Araç içi koku bombası yazdığınız zaman çıkar. Yani marka ve modelini kendiniz seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kapağını açtık. Buradan basacağım. Araçtan ineceğim. Dediğim gibi klimalılar anlattığım gibi klimasızlarda da ise sıkıntı yok arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Çünkü üzerinde yazıyor araç içi ve klima koku giderici diye. Şöyle arkadaşlar, mandalı basılmadı. Şöyle basıldı. Gördüğünüz gibi aracın içinde devam ediyor. İstediğiniz kokular da var arkadaşlar. Koku da seçebilirsiniz. Klimalı ve klimasız araçlar için kullanımı güzel. Daha hala devam ediyor. Ben bu şekilde bırakıp gidiyorum arkadaşlar.
Koku bombasını da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hala devam ediyor. Diğer bilgilendirici videolarımı izlemeyi unutmayın.